ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bursa'da bir arkadaş bir zuhurat görmüş. Şimdi arkadaşlar herkes kendi yaptığı iş, herkesin kendi yaptığı işle alakalı değil mi? Olan biten şeyler var. Herkesin kendi yaptığı iş. Şimdi ben de benim hayatımda da insanlarla uğraşıyorum. Ben insanlar benim etrafımda. İnsanlar bana dertlerini anlatıyorlar, sıkıntılarını anlatıyorlar. Değil mi? Sorularını soruyorlar. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olmuşum. Doğru mu arkadaşlar? Burası tamam mı? Tamam. Böyle yani her çeşit çok geniş bir yelpaze. Çok geniş bir yelpaze. Çok geniş bir yelpaze. Yani, yani tamam. Doğumdan ölüme kadar, ölümden sonrasına kadar hayatın her safhasıyla alakalı şey bana ne olabilir? Aktarılabilir. Tamam mıyız? Tamam. Ve hani hani benim gibi olan bütün arkadaşlar böyledir. Tamam. Bir zuhurat görmüş arkadaş. Efendi Hazretlerimiz ona demiş ki, acayip. Kim kim sana gelirse gelsin, sana ne derdini anlatırsa anlatsın. Bak ne kadar geniş yelpaze. Hiçbir kayıt yok. Kim olursa olsun. E dert ne dert olursa olsun ona oku demedikçe cevap vermiş olmazsın. Hani kelime kelime böyle değil ama mefhum bu. Kim olursa olsun, kim gelirse gelsin, ne dert anlatırsa anlatsın, o verdiğin cevabın içinde oku, gel medresede oku demediğin müddetçe ona cevap vermiş olmazsın.